Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün oran orantının ikinci kısmını inceleyeceğiz. Yani bir tık zorlaşmaya gidecek artık. Ee, bu bölümde bu genel formülleri inceleyeceğiz. Daha sonra formülleri inceledikten sonra soru çözümlerine başlayacağız. Ondan önce şunu söylemek istiyorum. Video izledikten sonra beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Başlayalım o halde. Şimdi ilk olarak orantının özelliklerini bir başlayalım, verelim. Burada orantının en temel özelliğini hepimiz biliyoruz. A bölü B eşittir C bölü D. Bunlar birer orandı. Bu oranları içler dışlar çarpımı yaptığımızda burada A çarpı D eşittir B çarpı C oluyordu. Bu birinci formülümüzdü. İkinci formülümüze bakalım. A bölü B birinci oranın verilmiş, ikinci oranın verilmiş, C bölü D eşittir K. Şimdi burada K'ya eşit ise diyor hepsi birbirine eşit ise diyor. Ben bunları N ve M olarak, yani bu iki tane bilinmeyen değil mi? Yani ben burada N ve M olarak iki tane bilinmeyen vermişim. Ve ben bu bilinmeyenlerin N'i A bölü B ile pay ve paydayı çarptık. M ile de pay ve gene paydayı çarptık C ve D'de. Burada anlatmak istediğimiz herhangi iki farklı sayıyla çarptığımızda K'ya eşit olduğunu gösteriyoruz yine. Ve bu iki eşitliği taraf tarafa topladığımızda pay ve paydaları topladığımız için yine K'ya eşit olduğunu göstermek için bunları yaptık. Yani mesela diyelim biz N yerine bir, M yerine iki verdik. Yani payı ve paydayı bir ile çarptım. M'de de C bölü D'yi de iki ile çarptım diyelim. M yerine iki verdiğimde. Yani herhangi bir sayı hiç fark etmez. İstediğiniz sayıyı verebilirsiniz. Burayı bir ile çarptık. Burayı da iki ile çarptık. Yani örnek verirsek nasıl yapabiliriz? A çarpı bir D bölü B çarpı bir eşittir C çarpı M yerine iki demiştik. D çarpı iki. Şimdi bu da K'ya eşitmiş. Ben bunların toplamını alırsam ne olacak? A artı iki C bölü B artı iki D K'ya eşitmiş. Biz bunu göstermek istemiştik. Şimdi devam ediyorum üçüncü formülümle. Şimdi burada diyor ki A bölü B oranı C bölü D oranına eşit. O da K'ya eşit. Şimdi bu oran zaten artık sabit. Bunu asla unutmayalım. Bu sabit sorularda hep verilir zaten. Şimdi diyor ki A bölü B oranım da K'ya eşit. Benim C bölü D oranım da aynı zamanda K'ya eşit. Şimdi her iki oranım da K'ya eşitse ve bunlar çarpım durumundaysa, ben çarpıyorsam, şurası D olacaktı arkadaşlar. Eğer ben bunları çarpıyorsam, şimdi A bölü B oranımı ne demiştim? K. C bölü D oranını ne demiştim? K demiştik. iki K çarpım durumunda çarparsak, yani çarptığım zaman ben bu iki oranı K kare verecekmiş bana.
Devam ediyorum. Dördüncü özelliğimizle. A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir K. Oranların verilmiş. Bana diyor ki her birinin karesini aldığımda K'nın da karesi alınmış olur. Neden? Çünkü A bölü B'nin oranı K. K'ya eşit. O halde ben bunun karesini alırsam K da bunun karesine eşit olmuş oluyor değil mi? Aynı şekilde C bölü D'nin karesini aldık. C kare bölü D kare eşittir. C bölü D K değil miydi? Her iki tarafın aynı anda eşitlik olduğu için karesini aldığımızda K'nın da karesini almış oluyoruz. Ve bunları toplamaya kalkarsak zaten çarpımları bunu vermiş. Karelerin çarpımları. Bunları toplarsak A kare artı C kare, B kare artı D kare. Neye eşit olacak yine aynı şekilde? K'nın karesine. Şimdi son formülümüze bakalım. Son özellik. Oranımız verilmiş. A bölü B, C bölü D eşittir K. Şimdi eğer diyor ben bunu A'nın paydadan bir ekleyip paydada bir çıkarırsam A'yı, yani B'yi ekliyorum. Paya ve paydaya B'yi ekliyorum. Paydaya A eksi B'yi ekliyorum. Yani şunu demek istiyor. Şimdi oranım verilmiş A bölü B. Şimdi ben bu oranın payına paydayı ekliyorum. Aynı zamanda paydan da paydayı çıkarıyorum. Kesrin paydasını. Bu biraz karmaşık gelir. Bunları sorular daha çok net anlayacağız. Eşittir aynı denklemi C bölü D'de yapıyorum. Paya paydayı bir ekliyorum. Paydan paydayı çıkarıyorum. Daha sonra bakıyorum. Şimdi bunlar K'ya eşitti. Şimdi eğer ben K'ya eşitken paya bir, paydaya da bir çıkarma yapıyorsam bunu ses olarak ne yapacağız? K'nın yanına bir ekleyip bir çıkaracağız. Formülümüz bu. Şunu unutmayın asla. Şimdi sorularına bir bakalım bunlara. İlk soruyla başlayalım. Şimdi oranımız verilmiş. Şimdi oran verilmiş ama biz artık biliyoruz. Bu oran neye eşit? A bölü B oranı. bir K sabitine eşitti değil mi? Oranım K sabitine eşitti. O halde yerine koyalım. A bölü B eşittir iki bölü üç. O da eşittir K. Şimdi şöyle de yapabiliriz aslında. Direkt şunları içler dışlar da yapabiliriz. Ya da direkt hepsini K'ya eşitleyebiliriz. Şimdi burada bakıyorum oranlar karşılıklı verilmiş değil mi? O zaman ne yapacağız? Direkt karşıyı çarpacağız. Direkt çarpım. Aklınıza oradan gelsin. Eğer alt alta verirse bilinmeyen direkt çarpım, yani karşılıklı. Başlıyorum şimdi A iki K değil mi? Böyle gidiyor. Devam ediyorum. K hepsine etki ettiği için. Kafanız hiç karışmasın. B'de ne olacak buradan? üç K. Şimdi devam ediyorum. A ile B'yi bulduk. Neyi soruyor bana? Sen diyor A'yı B'yi buldun, tamam. Bana diyor ki soruya A ve B'yi yerine koyarak bana kaç çıkacağını bul.
Şimdi artık ben denklemleri eşitledim. İkisi de K'lı. Sonuç verecek bir işlem. Yerlerine koyuyorum A artı B'de ve B eksi A'da yerlerine koyalım bunları. A yerine koydum iki K artı üç K payda. Paydaya geliyorum. B'nin yerine üç K'yı yazdım. Eksi A'nın yerine iki K'yı yazıyorum. iki ve üç K'yı topladım. beş K yaptı. Bölü üç K'dan iki K çıktı. Büyük olan işaretini alıyordu. Artıydı. O halde bir K kaldı sadece burada. Burada K'ları götürüp K'lardan kurtulursam benim sonucum kaç çıktı? beş. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir aşağıdaki soruyla. X bölü Y bir bölü üç ise diyor. Gene aynı mantıktan yapacağız. Ee, şimdi başlayalım. Şimdi bu neye eşit oluyordu? İki tane oranım verilmiş. İki oran verirse ben bunu ortak alabilmek için ne yapacağım? Bir K sabitine eşitleyeceğim. Şimdi başlıyorum. Bilinmeyenler alt alta verilmiş. O halde ne yapacağız? Direkt çarpım. X buradan bir çarpı K. Y de buradan üç çarpı K. Yani buradan ne çıktı X'im? K. Biri sabit olduğu için almıyorduk. Y de üç K. Şimdi geri yapmam gereken ne kaldı bana? Denklemde yerine koyup direkt sonucunu bulmak. Şimdi başlıyorum. Y eksi X bölü X artı Y. Yazalım önce. Y'miz neydi? üç K'ydı. üç K eksi X'imiz K'ydı. Bölü X'ini topluyoruz. X'imiz K'ydı artı Y'miz üç K'ydı. Şimdi çıkarma işlemini yapıyorum önce. üç K'dan K çıkarttım. iki K kaldı. Bölü K artı üç K diyor. Topluyoruz K ile üç K'yı. dört K. Devam ediyorum şimdi işleme. Şimdi önce buradan bir K'lardan bir kurtulalım. Ne kaldı burada? iki bölü dört. İster böyle bırakın. İsterseniz zaten bunların ikisi sadeleşen değerler olduğu için iki ikiye böldük bir. dördü ikiye böldük iki. Yani sonucumuz ne oldu buradan? bir bölü ikiymiş istenen. Şimdi devam ediyoruz üçüncü sorumuzla. Gene aynı mantık. Artık artık çok az çok kavradınız. İsterseniz durdurup siz çözüp de sonucuna tekrar bakabilirsiniz. Şimdi başlayalım. A bölü B eşittir dört bölü beş olduğuna göre A artı B bölü A eksi B kaçtır diyor. Artık oranı biliyoruz. K.
Devam ediyorum. Ne demiştik? Eğer karşılıklı veriliyorsa yine de yazalım. Direkt çarpıyorduk değil mi? Yani direkt çarpıyorduk K ile hepsini. Yani karşılıklı. Şimdi devam ediyorum. A eşittir. Buradan ne çıkıyor? dört K. B'miz de beş K. K'ları bulduk. Şimdi K'ları bulduktan sonra bizden istenen ne burada? A, A artı B bölü A eksi B. O halde onu bulmaya çalışalım. Devam edelim işleme. Denklemi yazalım biz buraya. A artı B bölü A eksi B. Yerlerine koyalım. A'yı ne bulmuştuk? dört K artı B'yi beş K bulmuştuk. Bölü A'yı dört K aynen yazdık. Eksi beş K'ymış. Devam ediyoruz işleme. Şimdi dört K ile beş K'yı topladım. dokuz K bölü dört K eksi beş K. Şimdi şurada dikkat etmemiz çok önemli. Tek nokta unuttuğumuz ya da karıştırdığımız çok küçük ama eğer sayım büyükse ve büyük ifadenin önünde, yani büyük sayımın önündeki işaret eksi ise ya da artı fark etmez. Artı ya da eksi de olsa çıkartma işlemlerinde ya da toplama işlemlerinde daima büyük olan sayının önündeki işareti alıyor sonuç. Yani burada büyük olan sayım beş, önündeki işaret eksi. O halde eksi dörtten beş çıkarıyorum bir. bir yazmamıza gerek yoktu. bir K yani burası. K olarak yazıyorum. Daha sonra buradan K'lardan kurtuluyoruz. Yukarıda dokuz kaldı. Aşağıda eksi bir. O halde zaten eksi yukarı alabiliyorduk. Eksi bir yazmadığım için paydaya. Eksi dokuz çıkıyor buradan sonucumuz. Yani bize ne istenen eksi dokuzmuş. Devam ediyoruz. Biraz daha basitten zora doğru böyle gidelim. Şimdi gene aynı tarzda bir denklem verilmiş. Bu sefer x, y'li bilinmeyenlerim var. Ama bilinmeyen alt alta. Bilinmeyen alt alta verildiğinde demiştik ki çarpımı direkt alıyoruz. Karşılıklı buluyorduk diyoruz K'ları oran aldığımızda. Oranları öyle alıyorduk diyoruz. O halde K'yı eşitledim. Şimdi devam ediyorum. X buradan K bir çarpı K'ydı. Y de üç K. Şimdi ikisini bulduktan sonra denklemim böyle verilmiş benim değil mi? Denklemi yerine bir koyalım. üç çarpı, artık bunları bulduktan sonra X'imiz K'ydı. K çarpı Y'miz üç K'ydı. Bölü. Şimdi yazıyorum. iki çarpı X'imiz neydi? K çarpı üç K Y'de artı üç K'nın karesi, yani Y'nin karesini alıyorum.
Devam ediyorum işlemi. Şimdi üç çarpı k çarpı üç k var. Önce sayıları bir çarpalım. üç ile üçü çarptık dokuz. Çarpı k ile k'yı çarptık. K'nın karesi. Şimdi payda bakıyorum. Sayıları çarptım önce. iki ve üçü çarptım altı. K ile K'yı çarptım. K'nın karesi artı. üçün kare, üç K'nın karesi diyor. üçün karesi dokuz. K'nın karesi K kare. Devam ediyorum. Biz artık payda ne var? dokuz K kare var artık paydamda. Paydaya bakıyorum. K kare x'te değil mi? Katsayılar yani bilinmeyenler eşit K kareleri. O halde katsayılarını toplayabiliyorduk. dokuz artı altı topluyorum. on beş K'nın karesi varmış. Şimdi bilinmeyenlerim aynı değil mi? Kareler ikisi de. O halde pay ve paydaki bilinmeyenlerden kurtuluyorum. Buradan ne kaldı bana? dokuz bölü on beş. Şimdi gördüğümüz gibi burada gene bir sadeleşen sayılarımız var. O halde ben on beşi üçe bölsem beş, üçü üçe bölsem üç. Yani ne çıktı sonucumuz buradan? üç bölü beş. Yani